Şu görmüş olduğunuz öğrenci kartı sayesinde başıma neler geldi hemen anlatayım. Bu öğrenci kartını almak için Cem, benim kayınbiraderim Cem, kayınçom. Kayınçom geldi, dedi ki
Enişte lan gel dedi, öğrenci kartı çıkartalım, bak otobüslere indirimli bineriz dedi.
Verdi gazı. Açık lisenin son kayıt gününde biz de gittik. Halk eğitimden açık lise kaydını yaptırdım. Liseyi bitirememiştim. O zamanlar daha böyle hareketli, zıpır bir delikanlı olduğumuz için şimdiki gibi ne oldu? Açık liseyi dışarıdan bitirdik. Hoşuma da gitti. İlk başlarda ürkütücüydü. Sonra ben baktım, çok keyif aldım. Bir okulda öğrenci havası olmasa bile ders çalışmak hoşuma gitti. Yapabileceğimi gördüm. Bu da bana bir özgüven verdi. Milli Eğitim'in EBA sayfasından derslere çalıştım ve bu öğrenci kartı sayesinde açık liseyi bitirdim. Ya dedim, madem liseyi bitirdim, bir de üniversitede şansımı deneyeyim. Bu yıl üniversite sınavlarına girdim ve üniversitede 399 binle sözelde güzel bir derece yaptığıma inanıyorum. Hani yaşıma göre 55 yaşından sonra böyle dışarıdan okuyarak üniversiteye de kazanmış oldum. Hangi bölümü kazandım? Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesindeki Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünü kazandım. Kayıtlar 1 Eylül'de başlıyor. Ders çalışma en çok istememin bir sebebi de neydi? Böyle zihnimi geliştirmek, kendimi güncel tutabilmek, demansı belki biraz daha öteleyebilmek. Bu korkuyla da olsa artık öğrenciyiz. Gerçi bu öğrenci kartını hiç kullanmadım desem yalan olmaz. Ya çok nadir. Arabam var, bisikletim var, motosikletim var. Ama bu öğrenci kartı sayesinde artık 55 yaşından sonra üniversite öğrencisi oldum. Bu kart bana neler yaptı. Ama bu kart bana bunu yapmadı. Bir önceki videoda bu gözlüğün sebebini, bu yara izlerini de anlattım. Onu da takip edin. Üniversiteyi bitirebileceğim mi? 4 yıllık halkla ilişkiler ve reklamcılık. Görüşmek üzere.